Balıkesir'in vazgeçilmez lezzet noktalarından Yeni Yıldız Aile Lokantası'yla farkı fark edeceksiniz. Açık büfe kahvaltı, halis zeytinyağlı ev yemekleri, özel soslu ızgara çeşitleri, döneri ve sabahları birbirinden enfes çorba çeşitleriyle Yeni Yıldız Aile Lokantası'nın aile sıcaklığındaki ortamında annenizin eşsiz yemeklerinin tadını ve daha fazlasını bulacaksınız. Lezzet ocağınız Yeni Yıldız Aile Lokantası, Milli Kuvvetler Caddesi aralığı 3 nolu otopark karşısında.
Türkiye'nin ekonomik, sosyal ve kültürel alandaki gelişimini ölçen Türkiye İstatistik Kurumu, kuruluşunun 87. yıl dönümünü kutlamak amacıyla bugün önce Atatürk Anıtı önüne çelenk sundu.
Daha iyi günlere inşallah, aydınlık geleceklere. Hep birlikte adım adım istatistiğin anlamıyla, önemiyle bizim amacımız kurumumuzu daha iyi tanıtmak, bölgemizi bilgilendirmek. Bölge müdürlüğümüz kuruluş amacı bu.
Ardından Türkiye İstatistik Kurumu'nu tanıtan bir program düzenlendi. Buradaki programa Vali Ahmet Turhan da katıldı.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun 87. yılını kutluyorum. Ve bu kurumda başarıyla hizmet veren arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Tabii ki istatistik bir bilim, pozitif bir bilim. Ülkelerin kalkınmasında ekonomik, sosyal, kültürel, demografik değerlerin tespiti, değerlendirilmesi, ölçülmesi hususunda Türkiye İstatistik Kurumu görevli.
Vali Ahmet Turhan'ın açılış konuşmasının ardından Türkiye İstatistik Kurumu Bölge Müdürü Metin Öcal, kurumu tanıtan bir sunum yaptı.
Çünkü istatistik rakamların dili olarak çok yalın bir şekilde tabir edilse de tabii ki alandan, hanelerden, işyerlerinden, kurumlardan, alandan toplanan verilerin belli bir istatistik teknik ile işlenmesi.